Eyvallah abi. Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Ben Selimboww, her zaman bildiğiniz gibi. <laughs> Arkadaşlar dün kaydı açamadım. Çünkü dün o en sonki kaydı açtığım yerden sonra gerçekten çok ağır bir derece hastalandım. Bir yandan işler uğraştım falan. O yüzden pek konuşamadım yani. Ondan pek de memnun kalmadım. Ama şöyle bir şey yapacağım. O kısmını keseceğim. Bu kısmı ekleyeceğim. Yani aynı video içinde hem yeni yıldan önce hem de yeni yıldan <laughs> sonra video atmış olacağım. Dün yeni yıla girmemizi saatler kala çekmiştim ben o videoyu. Şimdi ise yeni yıla <laughs> girdikten saatler sonra tekrardan sizinle beraberim arkadaşlar. Umarım yeni yıl hepimiz için güzel olur diyeceğim de. Ya bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Gerçekten ben bunu derken içtenlikle diyemiyorum. Çünkü ben diyemiyorum yani. Üzgünüm arkadaşlar. Gerçeği söylemek gerekirse bu yeni yılda gene bok gibi olacak. Bu yeni yılda gene unutulmaz olaylar yaşayacağız. Ülkemiz ve diğer başka insanlar adına. Gerçekten bu böyle olacak yani. Ve bu her yılda devam edecek ve hiçbir zaman daha iyi bir yıl olmayacak. Her yıl birbirinden daha kötü olacak ve bu böyle gidecek. Üzgünüm arkadaşlar, biraz şey bağlamış olabilirim. Kusura bakmayın. Paranoyak filmleri diyeyim artık. Ama biraz doldum yani artık bu yönden. Çünkü umarım yeni yıl daha iyi olur. Umarım yeni yıl daha iyi olur. Olmayacak abicim. Her yıl daha kötü olacak. Yani bilmiyorum artık. Gerçekten doldum biraz. Neyse. Fazla bu siyaset işlerine hiç girişmek istemiyorum. Ben konumuza gelecek olursak arkadaşlar. Şimdi neden en son YBR'yi önerdiğimi söylemiştim galiba size, değil mi? Ve hala da söylüyorum yani neden YBR olduğunu. Arkadaşlar Drift L gibi, ardından Benelli gibi veyahut başka diğer 125 çan çin çonlar tamam böyle görünüş falan havalı olabilir ama lakin parça sıkıntısı ve teknik servis desteği az olduğu için aynı zamanda motorlar sorunlu yani. Sen bin be bakayım bir Drift'le kaç bine kadar bineceksin? Bana şöyle bir 90 bine gelen bir Drift'le gösterebilir misiniz? Ben size amına koyayım 2006 yılında çıkan YBR'nin hala da kullanıldığını gösterebilirim lan. O yüzden Japon kalitesini burada fazla sorgulamamak gerek arkadaşlar. O yüzden Drift L gibi motorlardan uzak durun. Abicim zaten sen bu motoru alma sebebin, amacın ne şimdi? Eğer sen motor sürmek istiyorsan tamam mı, al ama bil ki başını ağrıyacağını bil yani. Ki zaten bazı kişiler bunu bilerek alıyor. Alıyor motoru. Yani başını ağrıyacağını biliyor gerçekten. En ufak derece bir kaza yapsa veyahut o motor olduğu yerde düşse bile parçaların Allah katına kadar çıktığını ve zor bulunacağını biliyor yani. O yüzden Pek bu motorlara girmenizi önermem. Ha, ama eğer yok abi ben ilk motorum bu olacak, zaten ben motor sürmesinde biliyorum diyorsanız vallahi alabilirsiniz, sıkıntı yok. Ama ve lakin parça marça kaybolursa veyahut herhangi bir parça arayışına girerseniz işte bilin ki o zaman biraz şey süreçten geçebilirsiniz. Abi Cupra çok güzel ya. Mide bulandırıcı bir süreçten geçebilirsiniz. Haberiniz olsun yani arkadaşlar. Peki neden Çan Çin Çonları önermiyorum şimdi? CF Moto QJ motoru gelecek olursak arkadaşlar, her ne kadar ikisi de Çin'in en güzel markaları olmuş olsa da, yani Çin'in vazgeçilmez markası olsa da, ya da CF Moto altın elbiseli adam olan Barkın Bayoğlu'nun bile ön yargılarını kıran bir markaydı aslında. Ama ve lakin kendini her yıl daha da geliştirmek yerine kendini her yıl olduğu yerde saymaya bırakıyor yani. Şöyle söyleyeyim, geliştirdiği tek konu 450 SR ve 675 SR. Ha bak, 450 SR bileğini hakkıyla kendisi yaptı da kimse kusura bakmasın ama 675 SR Yamaha mühendisleri yardımıyla olmasa o motoru bok yaparlardı amına koyayım. Ben bunu da bu kadar söylüyorum valla. Hiç kimse de kusura bakmasın valla. Tamam, CF Moto iyi bir marka olabilir ama ve lakin aşırı iyi bir marka değil. Hala daha benim gözümde fiyat performans markası ve benim param Japonlara yetmiyor hacım ya, ben biraz <laughs> Çanti çon binmek istiyorum diyen kişinin markası. O yüzden arkadaşlar CF Moto'yu hala da önermiyorum. Özellikle bu 250 SR ilk çıktığı zamanlar, tamam bak bu motoru ilk süren kişilerden benim, tamam bak Türkiye'de değilim ama bu Alaşehir'de bulunduğum, hatta bir tane resim çekilmiştim arkadaşım motorlu, o tarihi de atarım buraya. Çünkü ben onun motoru o sürdüğüm zamanlar Alaşehir tekti yani, o motordan 250 SR'dan başka Alaşehir'de yoktu. Hatta burada yüksek ticaret var zaten, Alaşehir'de olanlar bilir. Bu motorun bayiliği onlar şu an. Onlar bile daha bu motorun bayiliğini almamıştı. Yani o zamanlar ilk çıktığı zamanlar şu sorun vardı bu 250 SR'ın. Motor böyle buz gibi olması rağmen, tamam mı? O motor durduk yere fan açıyordu anasını satayım. Zaten bu hepinizin bildiği bir sorun. Yani motor olduğu yerde fan açıyor anasını satayım. Hiç arkadaş gaza bile basmıyordu. En son artık bu sorundan gına geldi. Gitti çocuk sattı motoru. Ki aslında bir şey değil mi bu arada? Gerçekten dönemine göre güzel gitti aslında. Çünkü arkadaşım o zamanlar bu motoru Konya'dan almıştı. Sıfır ayarında neredeyse. İlan attıktan sonra aşağı yukarı bir iki hafta sonra falan gitti yani. Ki o zamanlar toplam ilan sayısı 65-70 falandı yani aslında. Şöyle bakacak olursak iyi gitti yani. Piyasası çok olmayan bir motora göre güzeldi gerçekten. Ha şu anda alsanız gene aynı şekilde gider mi? Ha, gidebilir belki ama şunu sakın unutmayın. Bu motoru aldıktan sonra kesinlikle zarar edeceksiniz. Yani tamam, bunu aklınızın bir köşesine yazın abicim. Bu motor size zarar ettirecek. Yani bunu aklınıza çıkarın, tamam mı? Yani bunu aklınıza sokun yani, çıkarın diyorum. Ay dilimi s**.
Yani bunu aklınıza sokun arkadaşlar. Yani o yüzden bu motorları şu şekil alabilirsiniz canım ya arkadaşlar. Yani illa 200'lük veya diğer yüksek sesi binmek zorunda mısınız yani? Daha iyi paralar alabilirsin. Daha iyi motorlar bulabilirsiniz aslında o paraları ya. Ya aslında şöyle 250 NK parasına baktığımda ne alabilirsiniz diye bir gözden geçirdiğimde size de biraz hak veriyorum aslında. O paraları alabilecek olduğunuz şey feleğin çemberinden geçmiş bir R25 olabilir. Ha bak Pulsar alın abi, aklıma şimdi bak Pulsar var bak şimdi ya Pulsar alabilirsiniz bu arada. Ben açıkçası şey yerine CF motorunu Pulsar'ı tercih ederim yani. En azından Pulsar kendini iyice geliştirdi ki Dominar 200 UG ile gayet iyi işler başardı yani. Dominar 200 diyorum ya. Pulsar 200 ya. Ama Dominar da alabilirsiniz aslında. Bakın bak Dominar da güzel motor aslında. Yani bir tık titreşim sorunu var ama o da çözülebilecek bir şey yani. CF motoru soruların yanında hiçbir şey. Öyle söyleyeyim ben size. Şu sipariş vereyim, ardından açacağım kaydı. Kalmıştık. İşte yani Pulsar alabilirsiniz aslında dediğim gibi. Ki neredeyse aynı gidiyor. Fiyatlarını tam bakmadım ikisinde ya. Ama bildiğim tek bir şey var. Fiyatları <clears throat> hemen hemen yakın yani, öyle söyleyeyim. Aslında Pulsar alabilirsiniz yani dediğim gibi. Ya şöyle söyleyeyim, NK biraz daha Pulsar'ın moderni kalıyor aslında. Deposu falan daha büyük. Daha sonra önde led falan var. Ki bu konuda size hak veriyorum. Aman koydum hala da kendini geliştirememişler. Yani bir iyi kötü Dominar da geliştirmişler kendini ki onun da yanlış bilmiyorsam ana far kısmı, yani ana aydınlatan kısım halojen diye biliyorum ama gerçekten inanın hiç Bajaj olsun, CF Moto olsun hiç böyle ağlamış ağlam bütün gün kafamı kaldırmayacak derecede araştırma yapmadım onlara karşı. Gerek duymuyorum yani. Ama dediğim gibi şimdi diyeceksiniz abi ilk başlangıç motoru olarak neden hep YBR'yi övüyorsun bu kadar? Ya övmeme nedenim ya Prosofa abimiz bile diyor ki ilk başlangıç motoru olarak YBR'yi öneriyor yani adam abim çiçek gibi motor valla. Gidişi güzel, az yakıyor, her türlü yola geliyor. Daha sonra görünüşü iyi. Piyasası fazla. Ola ki ben yeterince artık 125'lik sürdüm. Bir 250'lik sürmek istiyorum derseniz size şunu garantisi veriyorum. Motoru ilan atın, 3 gün sonra satılır direkt. Böyle söyleyeyim yani. Çünkü herkese hitap eden bir motor olduğu için o yüzden çabucak elden gidiyor yani. Çünkü biner olsun, diğer süper sportlar olsun herkes hitap etmiyor. Şöyle konuşacak olursak. Öf, gerçekten <laughs> Konuşamadım arkadaşlar. Acı biber, acı biber yedim. <laughs> Bir an sesim böyle oldu. Arkadaşlar acı biber yedim gerçekten var ya, çok kötüyüm. Bir daha bundan sonra acı biber yemeyeceğim. Gerçekten gereğinden bir tık fazla abartmış olabilirim. Yani velhasıl kelam anlayacağınız bu şekilde arkadaşlar. Yani eğer başlangıç motor sürmek istiyorsanız alın YBR. Bakın almayın Driftle, almayın Aurora, almayın Benelli, tamam mı? Ya bu kadar basit. Atmayı verin kızlara hava. Atmayı verin, boş ver Allah aşkına. Lan kızın biri 125'lik motoru düşsen olur, düşmesin olur oğlum. Kendinize gelin biraz, gözünüzü seveyim ya. Sen bu motoru kız düşürmek için mi alıyorsun yoksa heves için mi alıyorsun? Yani bunu göz önünde bulundur biraz. Gözünü sevdiğim. Eğer sen motoru sadece kız düşürmek, kız için düşürmek alıyorsan sürme amına koyayım motor. En sevdiğim motor tipidir çünkü bu. Ha hem kız düşürmek hem motor sevdiğin için ise işte o zaman işler biraz değişir. <laughs> Ama velhasıl kelam dediğim gibi arkadaşlar. Alacaksınız, alın bir YBR. Onunla iyice sürmesini öğrenin. Bakın çok bile değil aslında. Abicim gene çok değil lan. Alın bu motoru, tamam mı? 2 hafta binin maksimum veya 3 hafta binin. Gidin satın daha sonra. Zaten en fazla 2-3 gün süre içinde satılır o motoru direkt. Çünkü herkes davet ediyor. Direkt gidiyor elden yani. Muhtemel olarak da motor almaya gelen kişi böyle 35-40 yaşında veya 50-60 yaşında bir dayı olur. Çünkü onlar bağda bu motoru binmeyi çok seviyor, biliyor musunuz? O yüzden. Bizzat canlı örneğini gördüğüm için. O yüzden YBR çabucak elden çıkıyor arkadaşlar. Yani şimdilik konuşacağım konu bu arkadaşlar. Muhtemel olarak da bu videoyu atar mıyım atmaz mıyım bilmiyorum. Ya bugün atarım herhalde. Çünkü kanalda yaklaşık 4 gündür video atamadım. Çünkü dediğim gibi iki elemanımız işi bıraktı ve gerçekten bu süreçte ben de çok yoruldum. İnanın tek size değil kendime bile vakit ayıramıyorum desem doğru olur yani. Bu şekil bir yoğunluk var şu an üzerimde. Bir baskı var üzerimde. O yüzden arkadaşlar elimden geldiği kadar size tekrardan değer vermeye çalışıyorum. Bunu bilin. Evet. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.